JBR çok güzel. Çok güzeldi.
Lezzeti çok iyi ve çok güzel.
Çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gidiyor benim.
Ben de çok beğeniyorum. Çok güzeldi. Ben çok beğenmiştim. Ne kadar güzel yer yapmışlar ya. Çok güzel bir yer yapmışlar ya. Ne kadar güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel ama ya binalar. Ne güzel yapmışlar baksana.
Kapalı çarşıya benziyor.
Çok güzel yapmışlar. Çok güzel ama burası ya.
Aynı bizim kapalı çarşı. Vay be, çok hoşuma gitti. Aynı kapalı çarşı ya. Çok güzelmiş.
Yapmışlar. Çok hoşuma gitti buranın havası. Çok güzel çıktı ya. Çok güzel ya.
Evet, serin olması çok iyi. Ben çok güzel yapıları ya. Çok hoşmuş ya. Çok güzelmiş buralar ya.
Evet.
Çok güzelmiş burası. Ay kuş sesi ne güzel. Aynı kapalı çarşı ya. Ah be.
Evet. Çok güzel görünüyor ya baksana.
Çok iyi değil mi? Çok güzel.
Çok güzelmiş ama ben sevdim burayı.
Asansör çok iyiymiş.
Çok güzelmiş ama. Finişini ne güzel yapmışlar.
Evet, evden daha güzel. Çok güzel.
Palmiye çok güzel olmuş ya.
Bence de çok güzel bir aquapark var.
Buranın denizi çok güzel ama. Çok güzel manzaraları var değil mi?
Çok güzel.